Niğde'de servis minibüsü devrildi, 15 kişi yaralandı. Kaza saat 12.30 sıralarında Kayseri- Niğde karayolu Gümüşler Kavşağı yakınlarında meydana geldi. İşçileri taşıyan A.T yönetimindeki 50 ZC 485 plakalı minibüs, sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu kontrolden çıkarak yol kenarında bulunan bahçeye devrildi. İhbar üzerine bölgeye polis, itfaiye, AFAD ve sağlık ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan 15 işçi olay yerine sevk edilen ambulanslarla Niğde Ömer Halis Demir Üniversitesi Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne sevk edildi. Polis kazayla ilgili inceleme başlattı.